Selamlar evlat. Toplulukta sorduğumuz iki adet sorunun birincisine yüzde otuz bir yanlış, ikincisine de yüzde yirmi yedi yanlış cevap verilmiş. Bu beni üzdü. Hemen size çözüm atmak istedim. Cancağızım, çaydanlıktaki kireç, kalsiyum karbonat bazik bir maddedir. Bazik maddeyi asidik bir karakterle, sirke ruhuyla temizleyebiliriz. Sud kostik de nedir zaten? Bazdır, olmaz evlat. Havadaki su buharıyla tepkimeye girerek asit yağmurlarının oluşumuna neden olur diye sormuşuz. Azot monoksit, karbon monoksit, bir de diazot monoksit evlat nötr oksitlerdir. Bunlar suyla tepkimeye girmezler. Ancak ametallerin oksijence zengin bileşikleri azot dioksit, kükürt dioksit, karbondioksit, kükürt trioksit gibi oksitler asidik karakterlidir. Kimyayı parçalamaya devam. İşin gücün rast gelsin evlat.